Selamünaleyküm. Sevgili izleyicilerim. <clears throat> Balıkesir Gönen Beyoluk köyündeyiz. Beyoluk köyünde bir abimizin iki parça yeri var. bin yedi yüz yirmi metrekare bir tane ev var. Köy ev var. Tapuda kayıtlı, işli. Bir de on üç bin altmış iki metrekare ona bitişik bir de tarlası var. bin yedi yüz yirmi metrekare ve on üç bin altmış iki metrekare. Ne yapıyor ikisi? on üç bin, on dört bin yedi yüz yirmi. on dört bin yedi yüz seksen üç metrekare. on dört bin yedi yüz seksen üç metrekare. Öyle diyelim. Balıkesir Gönen Beyoluk köyünde on dört bin yedi yüz seksen üç metrekare. Yani düzleyelim on beş bin metrekare diyelim. Çok büyük bir yer, bir yer var. Burası satılık. Burası bende. Burasının şöyle bir temizliğini, ağaç kesimini yaptırmış abimiz. Kendisi Ankara'da. Bize emanet etti. E, yer satılık. E, yer satılık. Fiyatı altında yazıyor. Fiyatını indirdik. Gerçekten fiyatı altındaki fiyat çok indirimli fiyat. E, nakit olursa o şekilde olur. Ama şöyle de olabilir. Biraz para, biraz e, daire, dükkan veyahut da araç takası da olabilir. Yani tamamı takas olmamak şartıyla e, Ankara'da olabilir, İstanbul'da olabilir, Gönen'de olabilir. Veyahut da herhangi bir çiftlikle takas olabilir. Yani kendisi burayı satacak. Büyükbaş hayvan bakmak için çiftlik alacak. Yani beş on dönümlük, on on beş dönümlük, tamam mı? Evi ve damı olan bir çiftlik arıyor. Tamam mı? Hazır yapı arıyor. Ee, Ankara'da kendisi hayvan bakıyor. Ona getirecek. İşte onun için burası satılık. Ee, böyle hazır bir çiftlikle takas da olabilir. Araçla veyahut da değerli binala da takas da olabilir. Ama tabii ki e, para, nakit daha çok önemli. Şimdi hep birlikte burayı izliyoruz. İşte yolumuz burası. Evimiz karşısı, bakınız görüyorsunuz. Ev doğanın içinde yemyeşil. Köy meydanı. Köy meydanı hemen şu ağaçların arkası köy meydanı, köyün camisi. Drone'la daha güzel göreceksiniz. Evin içine doğru, tarlaya doğru gideceğiz. Evet. <clears throat> Arazimize gidiyoruz. Ev <clears throat> tabii eski bir ev. E, tamirat gerekiyor. Veyahut da yenisini yapabilirsin. Aynı temel tapuda ev olarak yazıyor. bin yedi yüz yirmi metrekare içerisinde bak. İşte buradan geliyoruz.
Bak, kuş seslerini duyuyoruz. Yanında bir tane komşu var şu anda faal. Burası temizlenmiş. Aa, tabii kepçe çok güzel temizlenmiş ama yine ot oluyor baharda. Yine her şey çıkıyor. Bak evimiz burası arkadaşlar bak. Ev bu. Ihlamur ağacı var dibinde. Bakınız işte. Evet işte evimizi yakından izliyoruz. Bakınız. Eski bir ev. Toprak ev. Evet. Tabi ev yıkılmış vaziyette. Şöyle içine bir girelim. Evet. Ne kadar tamir olacak. Evet. İçine de girdik. Evet. Evimizin içi burası işte bakınız. Toprak ev oldukça serin. Evet. Buradan dışarıda bakıyoruz. Bahçeyi de gördük bakınız şöyle. Evet. Evimizin içindeyiz. Ah. Heh. Ah. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ev burada. Evin çatısı güzel fakat içi çok tamir istiyor. Ee, burada da evet burada da bir ahşaptan bir yapı var bakınız. Ee, evet evimiz burası. Güzel bir tamir olursa çok güzel olur. Burada da bir tane kulübe var bakınız. Bu da iyi. Evet arkadaşlar, bahçemiz gördüğünüz gibi kirazlarla, elma, erik, ceviz ile kaplı bir yer. Evet arkadaşlar, arazinin şu anda tam ortasındayız. Buralar temiz, çok ormanlıktı, temizlenmiş bakınız, gerçekten güzel olmuş. Sürülüp ekilip biçilmesi lazım. Evet arkadaşlar, arazinin tam ortasındayım. Bakınız, tam ortasındayım. Burası arazi yatağı aslında. Burada ağaç kesimi yapılmış. Yukarı doğru devam ediyor. Şimdi arazinin üstüne çıkacağım. Evet arkadaşlar, arazimizin tam üstüne çıktık, görüyorsunuz. Burası on üç bin altmış iki metrekare olan yer. on üç bin altmış iki metrekare olan yer. Bak burada bir kazı yapılmış. İnternet telefonda buradan full çekiliyor.
Beyoluk köyü hemen karşımızda, arkamızda. İşte yerimiz burası. Arkadaşlar gerçekten dehşet bir yer yani. Buraya geleceksiniz, görecek. Bak üşenmedim, ta yerin üstüne çıktım. Bak toprağı da biraz kazmışlar burada. Artık domuzlar mı kazdı, ne kazdı bilmiyorum. Çok güzel bir toprağı var gerçekten. Havalandırılmış kırmızı toprak. Bir tek taş yok. Aa, tarlanın içinde aşağıda birçok meyve var. Birçok meyve, meyve bahçesi. Meyve bahçesi ve köy evi. Drone'la şimdi havadan da görüntüleyeceğiz. Fotoğraf alacağız. Gerçekten yer üst kısım düz arkadaşlar. Bak burası düz. Çok hafif meyilli. O kadar söyleyeyim size. Ortası çok meyilli. Ortada bir dönüm bir yer var. Bir, bir buçuk dönüm. Ee, çok meyilli. O kadar başka. Her tarafı güzel arazinin. Bakımsız yer. Evet arkadaşlar, işte burası da köy meydanı.
Benimki.
<clears throat> Beyoluk köyü. Büyük bir köy. Okul taşıtı var, bakın minibüsü var. Gönen'e yirmi beş kilometre mesafede. Selamünaleyküm. Evet. Bak burada da bir ev var. Bir abimiz buraya ev yaptı. Ben sattım bu yeri ona. Derenin dibine ev yapmış. <laughs> Evet. Güldür güldür suları var burada. Ha bak bu bu yeri de ben sattım. O abi de ev yapmış. Burada da oturuyor. Burada oturuyor. Bak Beyoluk burası. Oo, bayağı da güzel yapmış ha. Oh, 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 oh. Taşlar yığmış, yığmış, yığmış. Evet, güzel.
Arazi arayanlar, tarla, bağ, bahçe, arsa, çiftlik, köy evi. En güzel, en ucuz, en kaliteli ve yatırımlık araziler Keşif Arazi Emlak Ajansı'nda. Keşif Arazi Emlak Ajansı w w w nokta arazi t v nokta net.